Ah, Osman abinin oteline bak, amma da lüküs. Anahtarları kendisine getirmekle çok sükse yaptım herhalde. Çok dalgın ya. Biz de düşürmüş, ben de almıştım ya. Ay ah. Ay, çok affedersiniz. Acaba meşhur bestekar Osman Duyar Geçer'in odası kaç numara?
Altı yüz altmış altı hanımefendi.
Acaba kendileri şahsen odalarında mı?
Bilmiyorum efendim.
Ay! Anahtarlarını bizde unutmuş da kendim getirdim.
Bize bırakın efendim.
Tabii ama sürpriz yapayım dedim de. Abim gibi olur kendisi yani.
Nasıl isterseniz.
Mersi. Ay. <laughs> Osman abi! Ben geldim. Nadiye! Osman abi! Herhalde bilakis yok. Aa, anahtarlar var. Olsun girerim. Kim bilir beni görünce ne şaşırır. Osman abi! Osman abi! Sen yorganın altında mı beste yapıyorsun? <laughs> Uyuyorsa beste yapamaz. Ay ne melodi! Yepyeni vallahi. Sesi de bambaşka. Beste yaparken soprano oluyor herhalde. <laughs> Ay ne şaşıracak şimdi. Ay, sen Osman abi değilsin.
Sen de avrat değil misin?
Ay Allah!
Avratsın ulan sen, avratsın avrat.
Allah Allah! Allah! Ay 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 ay!
Gel buraya.
Anneciğim!
Ya. Ay kırdık bodoslamayı.
Allah Allah Allah! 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 Hadi be!
Osman Bey, bir bayan sizi aradı.
Bayan mı? Nasıl biri?
Şöyle bir tuhaf. Yani anahtarlarınızı getirmiş de yukarıya çıktı.
Ha? Anahtarları mı?
Odanıza.
Ay ay, Osman abinin odasında biri var. Aa!
Ne arıyorsun burada?
Ay Osman abi bu! Osman abi vallahi biri var! Ayakları kocamandı. Galiba o da bestekardı. Beni görünce...
Ha, o mu şey canım? <laughs> Bestekar falan değil, benim adamım, adı Hamza.
Ama hiç duymadığım kadar güzel bir beste söylüyordu. Bak şöyle. Na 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 ni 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 ni. Aa! Beni niye susturuyorsun Osman abici?
Salaklaşma. Babana söyle, akşama meyhaneye geleceğim.
Hmm. Yoksa başka bir ilham kaynağı mı var acaba?
Ee, daha neler, hadi git şimdi, akşama Buket de gelecek.
Ya ben de gelirim.
Peki, gel, gel.
<laughs> Tamam. Aa, Osman abi, anahtarlar!
Hı.
Adiyo!
Alo, Rıfkı abi, acayip bir durum var. Bestekarın odasında bir dümenler dönüyor.
O zaman hep dikizde ve takipte ol. Kulağını ve gözünü dört aç. Peşini bırakma. Ben Profesör Arşak Hicazkaryan'a gidiyorum.
Elbette bu herifin bir püf noktasını bulacağız evladım. Yoksa normal bir adam bir haftada üç beste nasıl yapar?
Bütün plak işlerim berbat oldu. Herif piyasayı alt etti. Bu şarkı makinesini durdurmalıyız.
Elbette evladım. Ben müzikolog olarak böyle bir beyine hediyemem.
Ne demezsin profesör, ama Osman Şükrü'yü ihya etti.
Edemez. Osman harika çocuktur Zo. Dede efendi bilem yanında hiç kalıyor. Bu işte doktorluk bir durum vaziyeti vardır.
Laf istemez. Çare bul, çare profesör!
Düşüneyim evladım. Beş dakika müsaade.
Bak, gene onun bestesi, deli olacağım!
Açılır gonca gül yar, seni sevse bülbül yar. Açılır gonca gül yar, seni sevse bülbül yar. Seni Mecnun görseydim, düşüp ölmez miydim yar? Seni Mecnun görseydim, düşüp ölmez miydim yar? Kaşların, gözlerin, sözlerin ne güzel. Kaşların, gözlerin, sözlerin ne güzel.
Gelişin ceylan gibi, boylusun fidan gibi. Gelişin ceylan gibi, boylusun fidan gibi. Küçücüktün büyüdün, dillere destan gibi. Küçücüktün büyüdün, dillere destan gibi. Kaşların, gözlerin, sözlerin ne güzel. Kaşların, gözlerin, sözlerin ne güzel.
Adı Nadiye değil mi abi? Bayıldım o kıza, Allah canım alsın.
Tamam, bu akşam göreceksin.
Görecek miyim onu?
Hı?
Abi ben demince oraya uyuyordum, birden bağırınca korktu, kaçtı! Ben de düştüm peşine, fena mı ettim?
İyi ettin.
Hadi iyi ettim.
Ha, bana bak, sakın orada abuk sabuk konuşma.
Yok canım, ben konuşmam, ben, ben, ben kendi kendime konuşmam zaten.
Hadi şimdi sana bir hap vereyim de biraz kes.
Yok, ben hapı ne yapacağım ya, ben kestirmek için kendim uyurum zaten. Hep demince de uyuyordum oraya, gene de uyuyabilirim yani.
Şimdi bu gece için bir beste yapalım.
Ne yapalım, ne yapalım dedin?
Hadi sen kestirmene bak, ben hallederim. Hadi, hadi.
Ha sen halledeceksin, ben bir şey yapmayacağım, öyle mi dedim? Tamam. E ama dedin ki beste edelim da, beste yapalım, o ne, o ne dedin? Hı? Ha, beste dedin.